Mükemmel ya. Hava çok güzel. Hayret. Nasıl oldu da bu kadar güzel bir hava denk geldi. İşte dediğimiz gibi biraz da şeyle alakalı büyük ihtimalle. Kişinin kişinin oy, oyunun içindeki yaklaşımıyla da alakalı olabilir.
Az psikolojik.
Bu arada ayna var. Ya şu tarot kartı nerede? Aynayı sürekli bulup bulup duruyoruz. Neyse bir bakalım, odamızın rengi belli olsun.
Odayı bir dağıtıp değiş şey yapmayı deneyelim ya. Tekrardan kurmayı.
Turuncu oda. Bu arada.
Işıklar yanabilir.
Hayır ya. Oo, çekemedim fotoğrafını.
Aslında
Ya.
rahat rahat çekebilirim.
Arkamdaydı. Dönüp bastığımda kaybolmuştu. Mavi oda. Yeşil oda.
Tuvalet.
Mor oda. Turuncu oda. Odayı mı boyamışlar? Burası turuncu değildi bence.
Mor oda.
Turuncu oda küçük çocuk odası nerede?
Kırmızı oda.
Küçük kızın odası nerede? Şu ranza olan oda. Şurası galiba.
Direkt girişte
Mor oda.
değil.
Vallahi ha, şunlardan biri miydi? Aa, burası kapıyı açıyor. Teşekkür ederiz. Gerek yoktu. Çık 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 çık.
E M F az yükselecek gibi.
Bir dakika. Etkileşim verdi. Parmak izi yok. Şimdi parmak izi yok. Şuna şimdi ihtiyacımız yok. Da görünmeyecek bir yere de atmasaydık. Heh. <clears throat>
Bunun tanesi nerede?
Bunny şeyde işte, rafta. Yok. Şeyin yatağın içinde bak. Yatağın içinde. Şimdi görevlere seriden bir bakalım. Tuz, hayalet fotoğrafı, hareket sensörü demiş. Güzel. Severiz böyle görevleri. Bu ışıklar neden gitti yine?
Niye de elimize aldığımız zaman koyamıyoruz.
Bunny'yi muhtemelen çocuk bu. O tavşanı oynayınca çok aşırı sinirleniyor yavrucak. Tuz da burada dur, dursun şimdilik de. Bir geri ayım.
Bir şey yapmak canım, aldık yerine geri oturttuk hani.
Kapıdaki mumları söndürdü yalnız. İçerideki. Böyle şeyler yapıyorsun.
Are you here? Are you here? Where are you? How old are you?
Ee, Allah.
Are you cold?
Tamam.
İnşallah bu saldırı değildir.
Yok, kendini göster şu karşıda. Tam şurada.
Bu bence konuşacak cinsten değil de dondurucu soğuk olması lazım.
Tam tuz attığım yerde diyecektim. Bakalım yürürse. Yürüdü. Tamam. En azından right olmadığını.
Nereye yürüdü buradan?
Yatağın altına doğru. Tavşanı attığın yere doğru gitti.
O zaman bir top atayım ben buna. Defteri yazıyor. Kafasından vurmayın biraz artık.
<laughs> Tavşan? Top? Topu sen mi attın?
Ben attım ben. Resme çıktı mı?
Yok, dondurucu soğuk var.
Aynen işte onu demin bir
Hayalet yazısı var. Revenant Shade. İkisinden bir tanesi. E M F ne demiştin?
E M F tam olmadı.
Dot, dot so kendini gösteriyor. Dostum burada değilsin. Nerede gösteriyorsun kendini? Bak bak tipe bak. Merhaba.
Nerede?
Bu da gösteriyordu. Yaşlı amca, yelekli. Şu kapıyı da suratıma kapatıp durma, aklım gidiyor ya. Ne yapıyorduk biz en son? Ha. Kanıtlar demiştik. Hayalet küresi var mı yok mu veya E M F'e bakacağız olup olmadığına. Suyu açtı. Neredeki suyu açtı şimdi?
Evet, var.
Şey, hayalet küresi var mı?
Mı? Var.
Kirli su var. Kapatalım. Hayalet küresi varsa Revenant. Fotoğraflarda ne durumdayız? üç tane daha fotoğraf çekebiliriz. Çekmeden direkt buradan gidebiliriz. Görevler tamam. Fotoğraflar, kanıtlar. üç fotoğraf hakkımız var. on beş dolar alalım diyorsan çekelim. Yok gidelim diyorsan.
Çekeriz canım, niye çekmeyiz?
Ee, her ihtimale karşı bir tane tütsü bulundur yanında, artık saldıracak çünkü. Şununla bir işimiz kalmadı. Ha, onun bir resmini alalım.
Yanına da verdi.
Şurada. Fener nerede?
Buraya.
Fener, fener.
Çekme artık.
Fotoğraf makinesini bulamadım ben de. Şurada yerde.
Şimdi E M F'i gitti. Şimdi gelelim buradan ritüellerimize.
Şu kitabın resmini çeksene, bir yerdeki kitabın resmini çek. Kitabı fırlattı gibi hissettim sanki.
Yok.
Kitabı aldı.
Hangisini?
Kitabı yazı defterini aldı, kaldırıp attı mı, öyle bir şey yaptı. Aynen aynen. Yazı defterini fırlattı.
E M F üç. Ama gitti.
Yazı defterini kaldırıp attı da. Bak arkanda şurada. Hareket sensörünün olduğu yerde şu anda. Işıkları söndürmüş. Geri mi yaktı?
Yok, yapmadım.
Garajda mıydı bu?
Yok burada.
Kemik de burada. Fotoğraf makinesi yok. Kemik yerde.
Tamam, güzel. Makineyi alıp geleyim ben. Şunu da artık elimden.
Bir on saniye içinde saldıracak.
Oyundan geçerken kapıdan ilk önce şey alacağım. Tutacak bak.
Şunun içinde poz var mı? Var.
Aldın mı?
Aldım aldım. Makineyi aldım da ışığı bıraktım oraya.
Işığı ben getireyim sana.
Ha, burada varmış ışık, tamam.
O da doğru.
Şu kapıdan düz giderken daha sonra çekiyor. Kemik etkileşim, hayalet, lanetli ayna. İki tane daha etkileşim çekersek işimiz bitiyor burada. <laughs> Çıkamıyorum ki. <clears throat> Haçın bir tanesi yanmış. Odanın içinde. Çok güzel.
Kaldırmıyor.
Aa, nasıl etkileşim bir ya? Dibinden çektim bir de. Tam o sırada kapıya dokundu demek ki.
Olabilir.
Aktivite yüksek.
Üşürsün annem, dur üşürsün.
Fotoğraf makinesinin diğeri nerede? Kapı. Fotoğraf makinesi yok. Var. İçinde poz yok.
İkinci makine nerede?
Makine herhalde içeride miydi? Yok, buraya atmış, atmış olamayız. Ha, bu burada bak, önümde. Işığı patlattı. Bu sefer geliyor. Gelmiyor. Bu bayağı sinirlendi. A- avı engelledi haç. Av başlatıyordu. Neyse gidelim bir kare için makine aramayalım şimdi. Nereye attık kim bilir onu da ya. Gidelim. Ha burada. Evet burada. Geldim. Give us a sign. Burnumun ucunda çıkmıştı. Bir daha çıkar mı acaba? Bak bir kare fotoğraf hakkımız kaldı. Çekmeden gitmek istemiyoruz. Zorluk çıkartma. <laughs> Işığı da patlattın zaten.
O o tarafa yakın duruyor değil mi? Şöyle şöyle.
Ya evet, o hareket sensörünün o önünde oralarda sürekli çıkıyor. Haçlar yandı.
Bu sefer saldıracak o zaman.
Evet evet. Biraz önce saldırıyordu. Şey kesti işte, haç engel oldu. Bir de bu Revenant mı? Oo, bu çok serseri bir hayalet bu.
Yani odada doğmuştu.
Geliyor.
O saldırı. Yakacağım tütsüyü.
Bir dakika.
Yakmadım.
<laughs> Kaybol. Hadi yürü artık.
Burada yaktım tütsüyü.
Ben de bir tur yaktım. Nasıl vermedin sen o fotoğrafı ya?
Açtım kapıyı. Oh kanım çekildi yeminle var ya bak. Böyle
Ya inanamıyorum ya.
geldik. Tütsünün kokusunu alınca
Ya şimdi sen sen aşağı doğru gidiyordun ya.
böyle
Bekledim merdivende geldi. Tam dibime kadar geldi, tütsüyü yaktım. Uçtu geri. Fotoğrafını çekti.
uçmadı işte.
Ya normalde beni alması lazımdı. Hani tepki gösteremedi. Fotoğrafını çektim, bir yıldız bile vermedi ya. Böyle bir şey yok. Şuna bak. Yani tamam, yani bizim aynı günlükte iki hayalet fotoğrafı çektiğimiz de oldu. Veya etkileşim olarak verebilirdi. Ne bileyim, gerçi merdivende de neyin etkileşimini verecekse. Sonuçta yakalayamadı.
Adam <laughs> şaka gibi senden sekti bana geldi ya.
<laughs> Akıl sağlığını mahvetmiş. Çok güzel. Revenant'ta da çok güzel bir korku dolu anlar yaşadık. Kapatıyorum. Revenant.
Yani
Değiştiremiyorum. altı aktivite, bir av, otuz dört etkileşim. Zaten beraber takıldık yukarıda neredeyse.